A K P'den hesabı emekçiler soracak. A K P'den hesabı emekçiler soracak.
Değerli basın emekçileri, sevgili arkadaşlar, yine TÜİK'in önündeyiz. Bu siyasi iktidarın bize hediye ettiği açıklama alanlarından biri oldu burası. Bu iktidarın bundan önceki iktidarlardan en önemli, en bariz, en temel farkı şu ki devletin kurumlarını kendi partinin kurumları haline getirdi. Ve TÜİK de bunlardan biri oldu. TÜİK her ay açıkladığı gerçek olmayan rakamlarla aslında milyonlarca insanı yoksulluğa, açlığa, sefalete teslim etmenin bir anlamda yanılsamasını yaratan bir kurum oldu. Mesele TÜİK'te çalışanlar değil. Mesele TÜİK'i de bir partinin sesi, sahibinin sesi haline getiren siyasi iktidarda. Onun için öncelikle bu kurumları kendi aparatı haline getiren anlayışı, zihniyeti kınıyoruz. Alkışlarımızla protesto ediyoruz arkadaşlar.
TÜİK elini cebimizden çek.
TÜİK elini cebimizden çek. TÜİK elini cebimizden çek. TÜİK diyor ki bu ay toplam enflasyon, bu ay enflasyon yüzde bilmem bilmem ne artmış. TÜİK'e göre öyle olmuş. Yıllık enflasyonda kırk dört bilmem ne olmuş. O küsuratlar hiç önemli değil biliyorsunuz arkadaşlar. Tek tek o küsuratları anlatmaya gerek yok. Çünkü bu ülkede kadınlar, gençler, emekliler, kamu emekçileri ve işçiler o enflasyonun gerçekte ne kadar arttığını biliyor. TÜİK'e göre enflasyon yüzde kırk dört nokta otuz sekiz artmış. Peki ENAG'a göre ne kadar artmış? Yüzde seksenin üzerinde. Peki biz sevgili arkadaşlar ve televizyonlarda bizi izleyenlere soralım. Bizim enflasyonumuz ne? Bizim pazarda, çarşıda çocuğumuzun ihtiyaçlarını karşılamak üzere gittiğimiz marketlerdeki enflasyon ne? TÜİK böyle demiş. Cevdet Yılmaz demiş ki dezenflasyon süreci başladı, enflasyonu düşürüyoruz. Peki arkadaşlar biz bunların dediklerine inanıyor muyuz?
Hayır.
Bu koca bir yalandır. Bunu bilerek biz aslında buralara geliyoruz. Şimdi biz TÜİK'e soralım. Örneğin kuru soğan son bir yılda ne kadar artmış? Yüzde iki yüz iki.
Hani yiğit muhtaç olmuş kuru soğana diyoruz ya, o bile yok artık. Kuru soğan yüzde iki yüz iki artmış. Çay, bir bardak çay yüzde yüz yetmiş iki artmış. Sıvı yağ, en basit, sağlık açısından kullanılması önerilmeyen, artık zeytinyağından bahsetmiyoruz. Sıvı yağ yüzde yüz yetmiş sekiz artmış. Bu rakamları aç-, TÜİK kendi enflasyonunu açıkladığında halkın enflasyonu bu. Peki bütün bunlar olurken Cumhurbaşkanı danışmanı Cevdet Yılmaz ne diyor biliyor musunuz? Bizimle dalga geçer gibi, gerçekten bizimle dalga geçer gibi sosyal medya hesabından diyor ki enflasyon düşmeye başladı. Sabırlı olun. Sayın Cumhurbaşkanı da öyle diyor. Sabırlı olun, sabırlı olun, sabırlı olun. Biz niye sabırlı olacağız? Onlar daha fazla zevk içinde, şatafat içinde, lüks içinde yaşasınlar diye. Peki biz buna, bunu hak ediyor muyuz arkadaşlar?
Hayır.
Peki biz gerçekten nereye kadar sabredeceğiz artık? Mezara kadar diye bir söz geliyor. Hayır. Biz, bizim sabredecek gücümüz kalmadı. Aylardır bu siyasi iktidara bunu anlatmaya çalışıyoruz. Aylardır. Diyoruz ki sizin kurduğunuz bu yağma, talan düzeninde bizim çocuklarımız büyüyemiyorlar yeterli beslenemedikleri için. Bizim o çocuklarımız okullarda açlıktan ölüyor. Emekliler faturalarını ödeyemiyor. Kamu emekçileri otobüs ya ulaşım ve yemek ihtiyaçlarını karşılayamıyorlar. Kiralarımızı ödeyemiyoruz. Enflasyon yüzde kırk dört artmış diyenler asgari ücrete ne kadar zam yaptılar arkadaşlar? Ne kadar? Yüzde otuz.
Zam, zulüm, işkence, işte A K P.
Yüzde otuz.
Zam, zulüm, işkence, işte A K P. Zam, zulüm, işkence, işte A K P.
Evet. Biz gene TÜİK'in önünde aslında A K P'nin kapısında olduğumuzu bilerek şunu ilan edelim buradan. Bakın biz burada bu rakamları tartışırken, biz aslında bize nasıl bir yaşam reva görüldüğünü anlatırken öte taraftan şunu çok net söylüyoruz. Biz TÜİK'in rakamlarına da, A K P'nin baskısına da, zulmüne de, karanlığına da teslim olmayacağız. Biz burada konuşurken bile süren grevler var. Biz burada konuşurken hak alma, insanca yaşam mücadelesini yürüten işçiler, emekçiler var. Onlarla birleşerek, sesimizi birleştirerek Genel grev, genel direniş dahil olmak üzere mücadeleyi yükselteceğiz. Son zamanlarda bizim eylemlerimizin en kitlesel katılımcısı, basın da çok iyi biliyor, emekliler. Emekliler çünkü en mağdur kesim yine buradalar. Biz emeklilerle, işçilerle, kadınlarla birlikte bu sahte rakamlara teslim olmayacağız. İnsanca yaşamak için mücadeleyi yükselteceğiz. Şu sloganımız da önemlidir. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Sevgili arkadaşlar, İstanbul Ticaret Odası bile, bile altını çiziyorum, enflasyonu yüzde elli altı nokta yirmi yedi olarak açıklıyor. Şimdi İstanbul Ticaret Odası bile kaygılı. Söyleyecek çok şeyimiz var ama özetle biz TÜİK'in rakamlarına inanmıyoruz. Halk da inanmıyor. Emin olun bu rakamları açıklayanlar da inanmıyorlar. Emin olun inanmıyorlar. Yalan söylemek de kolay değil çünkü. Yalan söyletmek de kolay değil. Onun için nasıl geçtiğimiz iki bin yirmi dört yılında yüz binlerle birlikte açlığa ve sefalete teslim olmayacağız dediysek, iki bin yirmi beşte TÜİK önünden startımızı verdik. Bu birine emekçiler iki bin yirmi beşi emekçiler için daha iyi bir Türkiye inşasına inşası için mücadeleyi yükseltecekler. Hep birlikte, hep birlikte elimizden geleni ardımıza koymadan geçinemiyoruz diyen milyonlarla birlikte büyük bir kitlesel, büyük bir mücadelenin startını verdik. Hepimize kolay gelsin arkadaşlar.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Şimdi,
Emeklilerin de desteğini söyle. Söyledim ya.
şimdi sözü basın açıklaması metnimizi okumak üzere eş başkanımız Ayfer Koçak'a bırakıyorum.
Şunu çıkartabiliyor muyuz?
Çıkartmadan.
Geçeyim de o zaman ben alayım onu.
Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim
olmayacağız.
Karanlığa teslim olmayacağız.
Takvimler bugün üç Ocak
Kazanacağız. Dire.
Takvimler bugün üç Ocak iki bin yirmi beşi gösteriyor. Gözümüzü iğneden ipliğe her şeye yapılan zam yağmuruyla açtığımız, bu yağmurun her ay şiddetlenerek kasırgaya dönüştüğü zorlu bir yılı geride bıraktık. iki bin yirmi dört yoksulluğun, sefaletin her geçen gün dört bir yanımızı daha fazla sardığı bir yıl olarak tarihin karanlık sayfalarında yerini aldı. Bugün KESK'e bağlı sendikaların üyeleri olarak yurdun dört bir yanında alanlardayız. Her geçen gün daha fazla itildiğimiz yoksulluk ve sefalet girdabına teslim olmayacağımızı haykırmak, hakkımız olanı istemek için TÜİK binalarının önündeyiz. TÜİK önündeyiz. Çünkü yıllardır her geçen gün daha fazla yoksullaştır, yoksullaştırılmamızda TÜİK vasıtasıyla açıklanan enflasyon rakamları başrolü oynuyor.
Rakamlar yalan, yoksulluk gerçek.
Rakamlar yalan, yoksulluk gerçek. Rakamlar yalan, yoksulluk gerçek.
TÜİK önündeyiz. Çünkü iktidar çarşıda, pazarda, mutfakta yaşadığımız gerçek enflasyonu yıllardır TÜİK'in Ali Cengiz oyunlarıyla belirlediği rakamlarla gizlemeye çalışıyor. TÜİK önündeyiz çünkü yıllardır iktidar hangi enflasyon rakamını istiyorsa TÜİK bin türlü hileyle bulup bir hepimizin önüne o rakamı koyuyor. Oysa ki bizler iliklerimize kadar yaşadığımız zam yağmuru, zam yağmurunu ortada görüyoruz. Çarşıda, pazarda, mutfakta TÜİK rakamlarının en az iki katı enflasyon yaşıyoruz. Ama işçisinden asgari ücretlisine, kamu emekçisinden emeklisine hepimizin ücret maaş artışlarında her seferinde TÜİK'in sahte enflasyon verileri temel alınıyor. Tüm bunlar yetmezmiş gibi iktidar sözcüleri hiç sıkılmadan işçiyi, memuru, emekliyi, asgari ücretliyi enflasyona ezdirmedik nutukları atmaya devam ediyor. Aynı yalanlara sığınıyor, aynı oyunları oynuyorlar. Milyonların hakkını gasp etmeye dönük enflasyon verilerini açıklamaya, bu oyunun son perdesini de bugün oynamaya devam ettiler. TÜİK iki bin yirmi dördün son enflasyon verilerini açıkladılar.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
TÜİK'e göre Aralık ayı enflasyonu yüzde bir nokta sıfır üç. Yıllık enflasyon yüzde kırk dört nokta otuz sekiz. Öyle mi? Milyonlarca kamu emekçisinin ve emeklinin maaş artışında önemli bir faktör olan altı aylık enflasyon ise TÜİK'e göre yüzde on beş nokta yetmiş beş. Öte yandan bağımsız iktisatçılardan oluşan Enflasyon Araştırma Grubu bugün enflasyon verisini yine açıkladı. Onların açıkladıkları verilere göre ise Aralık ayında aylık yüzde iki nokta otuz dört, yıllık seksen üç nokta kırk. Yani TÜİK verilerinin iki katı. Buna rağmen birileri TÜİK rakamlarını kullanarak hiç utanmadan memura, emekliye müjde diye haberler yapmakta. İktidar sözcüleri hiç sıkılmadan enflasyonu düşürdük açıklamaları yapmakta. Evet, iki bin yirmi dördü emekliler yılı ilan eden iktidar, iki bin yirmi dörtte emeklileri açlık sınırının yarısı düzeyinde sabitlemiş olduğu maaşlara, yani sefalete sürükledi. Emekliler bugün diyor ki, çalışanlar bugün diyor ki, tam da iktidarın belirlediği şekliyle bu yılda bu iktidarın yılı olsun. Oysa gerçekler apaçık ortada. Ocaktan itibaren vergi ve harçlara yüzde kırk dört zam yapılmış. iki bin yirmi beş bütçesine göre attığımız her adımda ödediğimiz K D V'de geçtiğimiz yıla göre yüzde seksen birlik, Ö T V'de ise yüzde elli birlik artış gerçekleştirilecek. Her üç lirasından iki lirasını biz bordroluların ödemiş olduğu, oluşturmuş olduğu bütçenin gelir vergisi ise bir önceki yıla göre yüzde yetmiş dokuz arttırılmış. TÜİK'in bugün açıkladığı rakamlara göre Ocak ayında kiralarda yapılacak artış oranı yüzde elli sekiz nokta elli bir olacak. Buna göre Aralık ayında yirmi bin lira olan kira ödeyen bir yurttaşın Ocak ayından itibaren kirası otuz bir bin yedi yüz iki liraya çıkacak. Asgari ücretin kaç lira olduğunu hatırlamakta yarar var. Peki, TÜİK'in bugün açıkladığı sahte enflasyon verilerine göre ücretlerimiz, maaşlarımız ne kadar artacak? S G K ve Bağkur emeklilerinin aylıkları altı aylık enflasyon oranında, yani sadece yüzde on beş nokta yetmiş beş artacak. Son toplu sözleşmeye göre maaşları geçtiğimiz aylık dönemde yüzde on artırılan kamu emekçileri ve emeklileri için bu dönemde yüzde beş nokta yirmi üç enflasyon farkı doğmuş olacak.
Hakem kurulu dayatması ile biten son toplu sözleşme gereği iki bin yirmi beş Ocak-Haziran döneminde kamu emekçilerinin ve emeklilerinin maaşlarında yüzde altı artış yapılacaktı. Tüm bunlar dikkate alındığında bu enflasyon farkını da ekleyerek Ocak ayı maaşlarında kamu emekçilerine yüzde on bir nokta elli dört artış gerçekleşmiş olacak. En temel gıdalardaki artışın yüzde yüz seksenleri bulmuş olduğu ülkemizde maaşlarda yapılacak artış yüzde on bir nokta elli dörtte kalacak. Tüm bunların sonucunda eğer yeni bir düzenleme yapılmazsa, yani ek artışlar gerçekleşmezse, bugün hazine yardımı ile on iki bin beş yüz lira olan en düşük emekli maaşı sadece bin dokuz yüz altmış dokuz lira artışla on dört bin dört yüz altmış dokuz lira olacak. Bugün ortalama on sekiz bin lira olan kamu emekçisi emeklisi maaşı iki bin yetmiş yedi lira artışla yirmi bin yetmiş yedi lira olacak. Bugün ortalama kırk üç bin lira olan kamu emekçisi maaşı ise dört bin dokuz yüz altmış iki lira artarak kırk yedi bin dokuz yüz altmış iki lira olacak. Eğer asgari ücret bugün açıklanan sahte oranlarda artırılsaydı dahi, yani yüzde kırk dört nokta otuz sekiz artırılmış olsaydı dahi yirmi dört bin beş yüz kırk yedi lira olacaktı. Ama bu iktidar çalışan işçilerin yüzde ellisinden fazlasına, yani asgari ücretliye enflasyon oranında dahi bir artışı reva görmedi. Onun dahi altında kalan bir artışla yirmi iki bin yüz dört lirada bıraktı. Yani TÜİK'in verilerine göre dahi asgari ücretlinin cebinden her ay iki bin dört yüz kırk üç lira çalınmış olacak. Öte yandan enflasyon farkı adı üzerinden geçtiğimiz altı ayda yaşanan kaybın telafisi gerçekleşiyor. Ancak gecikmeli telafi dahi sahte rakamlarla cebimizden çalınmaya devam ediyor. Oysa ki K D V'de, Ö T V'de gelir vergisinde yapılan zamlar ortalama yüzde altmışın üzerinde gerçekleşiyor. Ama kamu emekçisi ve emeklisiyle toplamda yedi milyona yakın bir kitlenin Ocak maaş zammı bu artışın onda birinde, yani yüzde altıda kalıyor. Dolayısıyla müjde haberleri yapanlara buradan soruyoruz. Bu nasıl bir müjde? Müjde bunun neresinde? Müjdelerinizi alın, başınıza çalın. Kendinize müjde verin.
A K P elini cebimizden çek.
A K P elini cebimizden çek. A K P elini cebimizden çek.
Yıllardır TÜİK'in bu sahte verileriyle bu iktidar bizi sefalete itiyor itmesine de şimdilerde hepimizin gözünün içine baka baka dünyanın en büyük yalanına sarılıyorlar. Ne diyorlar? Sizin maaşlarınız, ücretleriniz enflasyonu artırıyor diyorlar. Tüketimi, talebi kısmak için maaş, ücret artışlarınızı daha da sınırlamamız gerekiyor diyorlar. Yani bizi aşağı itince enflasyonu düşürebileceklerini söylüyorlar. Böyle bir iktidara evet diyecek miyiz? Hayır. Asgari ücret artışında hep beraber gördük. Artık TÜİK'in sahte oranlarına dahi dikkate almadılar. Altında bir artış gerçekleştirdiler. yüzde otuz Merkez Bankası'nın iki bin yirmi beş enflasyon hedefinden yüksek diyorlar. Bu rakam en düşük tutardır. İşveren daha fazla verirse elini tutan yok diyorlar. Senin elini kim tutuyor diye soruyoruz biz emekçiler. Çatlasanız da patlasanız da biz atacağımız adımları hesaplayarak atarız diyorlar. Yani demokratik haklarımızı kullandığımızda, itirazımızı yükselttiğimizde kulaklarını tıkamaya devam edeceklerini söylüyorlar.
Zam, zulüm, sefalet, emekçiye ihanet.
Zam, zulüm, sefalet, emekçiye ihanet. Zam, zulüm, sefalet, emekçiye ihanet.
En temel ihtiyaçlarını karşılayamaz hale gelen milyonlarla dalga geçercesine fahiş fiyatlı ürünleri boykot edin diyorlar. Biraz önce açıklandı. Fahiş fiyatlı ürünler yağdan soğana, ekmekten suya. Hangi birisini boykot edebileceğimizi bir de açıklasınlar diyoruz. Böylece aslında enflasyonu asıl arttıran şeyin bizim maaşlarımız, ücretlerimiz değil, fahiş fiyatlar olduğunu itiraf ediyorlar. Çalışanlarına asgari ücreti reva gören koca koca holdinglerin, tekellerin ürettikleri ürünlerin, sundukları hizmetlerin fiyatlarını enflasyonun çok üzerinde piyasaya sürdüğünü, fahiş karlar elde ettiklerini kabul ediyorlar. Biz de buradan iktidara sesleniyoruz. Madem fahiş fiyatlı ürünler, bunları piyasaya sürenler, satanlar var. Neden müdahale etmiyorsunuz? Elinizi kim tutuyor? Örneğin bugün fahiş olan elektrik, doğalgaz, akaryakıt fiyatları, Ö T V başta olmak üzere vergi zamları sizin elinizde. Bunları neden düşürmüyorsunuz? Elinizi kim tutuyor diye soruyoruz.
Fahiş fiyatlı olmayan ne bıraktınız? Peynir mi? Zeytin mi? Et mi? <clears throat> Sebze mi? Meyve mi? Her şeyin fiyatını fahiş haline getirdiniz. Bunun sorumlusu en başta sizsiniz. Yani siyasal iktidardır diyoruz. Buradan sadece kamu emekçilerine, emeklilerine değil, emeğiyle geçinen, yaşam savaşı veren tüm kesimlere, onların hakkını, hukukunu korumakla görevli tüm sendikalara, konfederasyonlara sesleniyoruz. Enflasyonu artıran ne asgari ücretliler, ne işçiler, ne kamu emekçileri, ne de emeklilerdir. Bu ülkede enflasyonu artıran, körükleyen bizler değiliz.
Gün gelecek, devran dönecek.
Hesap verecek. Gün gelecek. Devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Enflasyonu artıranlar ülkeyi iğneden ipliğe her üründe dışarıya, ithalata bağımlı hale getirenlerdir. Ülkenin parasını döviz karşısında pula çevirenlerdir. Hem kendisi fahiş zamlar yapan hem de fahiş zamlar yapanları izlemekle yetinenlerdir. Savaş ve rant politikalarıyla ülkeyi uçuruma sürükleyenlerdir. Bu ülkenin üretenleri, değerlerini yaratanları, üretenleri olarak sefalette değil, refahta eşitlenmeyi hepimiz fazlasıyla hak ediyoruz. Ülkenin bunu sağlayacak kaynakları mevcut. Ancak o kaynaklar bizlerden alınan vergiler yıllardır sermayeye, patrona, yandaşa, müteahhite, beşli çeteye faiz olarak, hazine garantisi teşvik olarak, vergi istisnası muafiyeti olarak aktarılıyor. Faizden, ranttan, sömürüden beslenen bu bir avuç asalak takımı kazandıkça biz kaybediyoruz. Çok kritik bir aşamadayız. Mevcut siyasi iktidar çatlasanız da patlasanız da diyecek kadar emekçilerden, halktan kopmuştur. Adında sendika, konfederasyon ibaresi bulunsa da gerçekte varlığını mevcut iktidara borçlu olanların bize verebileceği hiçbir şey yoktur. Bugüne kadar TÜİK'in sahte enflasyonunu temel alan her toplu sözleşmenin, her hak kaybının altına imza koyarak defalarca ispatladılar ki bizim yanımızda değil, onların Emeğin saflarına Truva atı olarak yerleştirenlerin yanında olduklarını defalarca gösterdiler, ispatladılar. Önümüzdeki süreçte ya hep beraber kaybetmeye devam edeceğiz ve onlar büyüyecek ya da birleşe birleşe gerçek sendikal anlayışta buluşarak bizler kazanacağız. Hak verilmez, mücadeleyle alınır ilkesini temel alan ortak bir mücadele yürütmeden bu karanlıktan hiçbirimizin çıkmasının şansı yoktur. Gelin yıllardır hepimize kaybettiren bu yoksulluk ve sefalet düzenine karşı insanca yaşanacak ücret, güvenceli iş, güvenli gelecek için omuz omuza verelim.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Gerçek sendikal anlayışlarla yan yana gelerek mücadeleyi büyüteceğimiz bir yıl yaratalım. Evet, iki bin yirmi beşi değişimin yılı olarak biz emekçiler, emeğiyle geçinen kesimler değiştirecek. Ve iki bin yirmi beşi iki bin yirmi dörtten, iki bin yirmi üçten farklı bir ha-, yıl haline getirerek emeğimizin hakkını alabildiğimiz bir yıla dönüştüreceğiz. Bizler bugün sokaklarda, iş yerleri önlerinde, meydanlarda yaşadığımız karanlığı anlatıyoruz birbirimize. Ama artık bu karanlıktan çıkış yolu ortada. Yan yana gelip birleşerek mücadeleyi büyütmekten geçiyor. Dolayısıyla bize bu sefaleti reva görenlere göndermekten geçiyor.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Evet, bitirirken bir kez daha söyleyelim. TÜİK yalan söylüyor. Başta Cevdet Yılmaz olmak üzere bu enflasyon rakamlarının doğru olduğunu iddia edenler dezenformasyon yapıyor. Yoksullar, işçiler, kamu emekçileri, emekliler de isyan ediyor. Evet, bugün bir iki bin yirmi beş için bir adım attık. İnsanca yaşamak için, demokratik bir Türkiye için, barış içinde yaşamak için mücadeleyi büyüteceğiz. Hepimize kolay gelsin arkadaşlar.
Kurtuluş yok.
Tek başına.
Ya hep beraber, ya hiçbirimiz.